Emme manifoldunu sökeceğim için üst hortumu sökmek zorundayım. Çünkü engel oluyor. Ve motor soğuk şu an. Fiskeyi açtım, boşaltmaya devam ediyor gördüğünüz üzere. Biraz sonra işlemlere devam edeceğim. Yani hiç 20 yıllıkmış gibi gelmedi açıkçası. Ama yine de ben değişeceğim.
Bu buradan çıktı.
Evet, şimdi çok fazla detaya girmek isterdim ama Ramazan günü dolayısıyla onu çok fazla detaya giremedim. Ayrıca tektim. Size sadece üstü kapalı, işte şurası şurası burası burası sökülüyor diye bir göstereceğim. Bunu da ekleyeceğim videoya. Ben marşladım, çalıştırdım. Kaç gün oldu kullandım. Sorun yok. Sizin de işinize yarar diye buraya ekliyorum. Şimdi şöyle ki burayı sökeceksin önce. Daha sonra şunu. Şu zaten önemli değil. Bu dışarıda kalıyor. Sonra bunu çekiyorsun. Enjektör memeleri zaten arkada direkt geliyor. Buraya tutunuyor sonuçta şey. Buraya manifolda tutunuyor. Daha sonra buradan fiskeyi aç. Komple boşalt. Sonrasında yalnız motorun soğuk olmasına kesinlikle dikkat et. Sonra burayı gevşet. Çünkü bu emme manifoldunu sökerken sana mani olur. Burayı da söküyorsun. Daha sonrasında şurada iki tane var. Bunu söküyorsun. Şu iç kısımda 3 tane var. Kenarda var. 6 tane toplam şu iç kısımda. Daha sonrasında aküyü kesinlikle eksi kutup başını söküyorsun önce. Daha sonra artıyı. Sonra filtre kutusunu alıyorsun komple. Şuradan şu boru. Ha bu arada bak, bu boru önemli bir boru. Birçok arabada olmadığını biliyorum. Eğer isterseniz kargo ile bir şekilde iletirim. Numaramı da yazma durumum olabilir. Ya da Facebook üzerinden bana yazabilirsiniz. Sonrasında şu zaten söküyorsun. Bu komple saplamalı karterin içine. Bunu çektiğin zaman geliyor. Bunu kenara atarsın. Bunu söktükten sonra şu ortada bir tane 13'lük olması lazım. Onu söküyorsun. Sonrasında emmeyi alıp kenara atarsın.
Bunları alman lazım ama. Rahat çalışabilmen adına bunu söktükten sonra bunu buraya alırsın. Tertemiz çalışırsın. Yaparsınız. Positive Crankcase Ventilation diye geçiyor. Türkçe tabiri karter havalandırma. Şimdi bu parçayı değişmediğiniz zaman araçta tıkanma sorunu, yanmış yağ buharını dolaştıramadığı için araçta güç düşüklüğü oluyor. Motor üst kapaktan artık yağ sızmaları da zaman zaman olabilir, gerçekleşebilir ki oluyor da yani. Hortumları komple değişin, parçayı komple değişin. Gönlünüz rahat olsun. Egzoz emisyon testlerinde kalmayın. Gerek yok. Gereksiz yakıt tüketiminiz artmasın. Hani gerek yok. Sonuçta hepimizin cebi kıymetli. Cebimizi düşünmek zorundayız. Hele ki bu ülkenin fiyat koşulları, yakıt kalitesi ve yakıt koşulları. O yüzden bunu göz ardı etmeyin. T-kol. Kesinlikle bir T-kola ihtiyacınız var. Kendinize güvenin. Elinize anahtar alın. Çevirin. Yaparsınız. Kesinlikle yaparsınız. 3-4 saat, 5 saat, 6 saat hiç önemli değil. Sonuç olarak yavaş yavaş temiz temiz yaptıktan sonra hele ki yapma becerisi, el becerisi varsa kesin yaparsınız. Kolay gelsin. Güvenli sürüşler diliyorum. Hoşça kalın.